Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Slendrina videosuyla karşınızdayım. Lan ben bu girişi bırakmıştım, Allah be. Neyse, video girişi bulamıyorum, siz dert etmeyin. Acaba hepinize selamlar LeFTY severler diye mi girsem? Yok, garip oldu. Bugün sizlerle birlikte Slendrina serimize devam ediyoruz. Galiba 5. bir... Bu sesler ne? Size bir şey söyleyeyim mi? Evet, ben bu oyunda küçükken oynadım. Bu arada önceki videoda intro demeyi unutmuşum. Ben bir geri zekalıyım, her videoda diyorum. Ben bir introyu koyup geleyim. <laughs> Intro.
Han Kanal başlıyor.
Evet, intromuz geçtiğine göre eskiden kalma bir video gösteriyorum. Kardeşim çekmiş, 8 yaşındaydık.
Birkaç kişi beğenmemişti. Ve birisi de SD kart istendiğini söylemişti. Evet, exit ve kaç. Kaçıyorum. Slendrina aç kaldığı için ölüyor.
Bu arada bu seriyi o videoya özel yapıyorum. Bir ara kanala yüklerim o videoda. Neyse, bu oyunda da Slendrina bacımız bize kayacak, garip şeyler olacak diye düşünüyorum. Abone olanları videonun sonunda gösteriyorum. Sen de çıkmak istiyorsan abone ol, like at ve yorum yaz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, her zamanki gibi easy'de başladım. Ve bu SLENDRİNA'NIN ilk oyunlarından biri. Yani çok bir şey görmeyiz diye düşünüyorum. Acaba nereden gitsem? Hep soldan gittiğimi biliyorsunuz. Yerde yine o şeylerden var. Önceki videoda vardı. Ya da ilk video muydu? Neyse, hatırlamıyorum. Wow, bir kitap. Ananı. Ben niye bu kadar korktum lan? Oğlum ben bundan gram korkmuyordum. Ben niye korktum? Unuttum herhalde çıktı. Merhaba. Kimse var mı? Evet, bu odada bir bok yok. Buraya niye yaptınız bilmiyorum. Farklı yerlere çıkan yollar. Çok severim. Ne oluyor be? Aa, aa lan. Gittim. Lan arkamı dönmeyi unuttum. Az kalsın ölüyorduk direkt. İlk defa ölüyordum bu arada. Yani bir kere kendimi öldürmüştüm bilerek. O sayılmaz ama. Merhaba. Wow, bir kitap daha, bana anahtar ver ama kitap değil. Biliyorum ama. Yani buraya gireceğim tabii ki. Lanet olsun. Dang. Bana kim jumpscare at? Oo, vay canına, kocaman bir yer. Bir kitap daha. Tek odada iki kitap, çok iyi. Bir dolap ve hiçbir şey yok. Evet, bu odaya baktık ve bir tane anahtarımız var. Gidip o kanlı odayı açacağım dostum. Yo yeah. Ben nereden gelmiş? Ha, şuradan, tamam. Geliyorum Slendrina abla. Neredesin? Aa! Alır mısın artık? Peki.
Ya ben bu odaya niye girdim? Acaba bu odayı açsam mı yoksa gerideki o kilitli kapıyı mı açsam? Tabii ki buraya aç. Merhabalar. Bu bir kitap daha yaşasın. Niye? Tövbe estağfurullah. Wow, bir anahtar daha. Ve bir dolap. İçinden bir şey çıkacak kesin. Çıkmadı ya. Evet. Bir kitap buldum ve bir anahtar buldum. İyi ki açmışım kapıyı. Şimdi ben nereden gelmiştim? <laughs> Ya oğlum her yer birbirine benziyor. Backrooms'ta mıyım ben ya? Bu arada onu söylemeyi unuttum. Backrooms videosu gelecek. 3 tane yol vardı. Ben sadece birinden girdim ve 6 tanesini topladım. Ben oyunu direkt bitireceğim mi? En kısa Slendrina videosu olacak herhalde. İki kere daha söylemiştim ama. Ben nereden gelmiştim? Merhabalar. Kimse var mı? Ben buradan gelmiştim herhalde. Ya da şuradan mıydı? Herhangi eşya bile olmadığı için nereden geldiğimi anlayamıyorum. Bak mesela buraya girmişim. Kapı açık çünkü. Oo, başlangıca geri döndüm. Yeah. Artık bu kapıya girebilirim. Burada nerede çıkacak hiç fikrim yok. Anahtar kullandım. Ya hiçbir bok kazanamadım ya. Bu odaya girelim. Bu oda mı? Neden? Şimdi düz gidersem nereye gideceğimi unuturum kesin. Oo. Abla sen arkamdaydın az önce. Sen buraya geldiğim anda kapatacaksın kapıyı, biliyorum. Evet. Lan kapı kendi kendine açıldı. Ablacığım. Ben şimdiden nereden geldiğimi unuttum. Korkmuş gibi yaptım. Hemen de şey yapıyorsun ya, ciddiye alıyorsun. Ben korkar mıyım? Oo, çıkış. Ney? Koş mu? Peki koşayım abi, tamam. Bu arada çoğu odaya da girmedim ha, çok şanslıyım. Tamam, buradan gelmiştim ve çıkış. Ve Slendrina aç kaldığı için ölüyor. Bok gibi oldu. Aa, burada iki level daha varmış. Hayır dostum, umurumda bile değil. Bunun devamı gelmeyecek. Hey dostum, what's up your... Abone olanları göstermeden önce sana bir şey söylemeliyim. İyi dinle. Bunu sadece bir kere söyleyebilirim. Zaman kısıtlı. Bodrum'una C4 sakladım. <laughs> Hiç arkadaşım yok.